Verdiğin Senindir İnsani Yardım Derneği tarafından Kahramanmaraşlı öksüz ve yetim çocuklara kıyafet desteği sağlandı. Derneğin Yetim Çalışmaları projesi kapsamında kent genelindeki ihtiyaç sahibi yetim ve öksüz çocuklara ulaşıldı. İhtiyaçları tek tek belirlenen çocuklara dernek binasında düzenlenen programla kıyafet desteği yapıldı.
Bizim eğitim merkezimizde yaklaşık 700 talebemiz var. Onların 300'ü yetimdir. Bu yetim talebelerimize bugün Verdiğin Senindir Derneği'ndeki yetkili arkadaşlarla birlikte ilk programımızı gerçekleştiriyoruz. O program yetim öğrencilere yönelik bir programdır. Çok istifadeli ve çok güzel geçmiş. Tabii ki derneğin yetkilileri ve bağışçılarına çok teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak kendilerinden kabul eylesin.
27 ülkede yardım faaliyetleri gösteren Verdiğin Senindir İnsani Yardım Derneği, yemek ve tatlı ikramıyla da çocukların gönlüne dokundu.
Verdiğin Senindir İnsani Yardım Derneği olarak depremin merkez üssü Kahramanmaraş'tayız. Öncelikle depremde hayatını kaybeden bütün Müslümanlara Allah rahmet eylesin. Onlardan geriye kalan bugün 300 yetim kardeşimizin yanındayız. Onlara yemek ve kıyafet yardımında bulunacağız inşallah. Rabbim geride kalanlara sabır versin. Verdiğin Senindir İnsani Yardım Derneği olarak nerede bir yardım çağrısı var, nerede bir yardım eli uzanmak istiyor, biz orada olacağız inşallah.